Stardew Valley'nin 16. bölümüne hepiniz yeniden hoş geldiniz. 16. bölüm diyorum. Bu sefer kesin konuşuyorum. Geçen bölümki gibi başında 16 deyip sonunda 15.5'a çevirmeyeceğim. Şimdi ilk başta televizyona bakarak başlıyorum her zamanki gibi. Ruhlar fazlasıyla mutlu. Robin'den görev almıştık. Bu görevi yapmak için kazmayı bekliyoruz olmasını. Çünkü görevi aldığımız gün kazmayı da Clint'e vermiştik altın yapmak için. Böyle de bir talihsizlik geldi başımıza. Aa, hazır şu fıçı bitmişken bunu da bunların yanına koyayım. Biri bir gün, diğeri bir gün sevmiyorum verince. O yüzden bitince bütün ürünleri aynı anda alıp aynı anda dolduracağım tekrardan. Shane bir tane daha pizza göndermiş bize. Şimdi ben bir hemen birkaç tane de bal kabağımız olmuş. Neyse ben şimdi hemen tekrardan bu işte tarladır hayvanlara bakıp geleceğim. Şimdi güzelce her yeri işte bu hayvanlara baktım. Tarlayı suladım falan filan. Şimdi yanıma birazcık eşya alacağım. Çünkü bugün yapacak pek bir şey yok. Sonuç olarak kazmamız yok. Madene gidemiyoruz. Suladık falan filan. Belki bir balık tutarız günün sonuna doğru. Tam emin değilim. Gidelim bir bakalım. Şu insanlara hediye verelim. Aa, telefon çaldı. Allah Allah. Oyunda telefon sapığı mı var yoksa? <laughs> Neyse yanıma birkaç tane ıvır zıvır bir şeyler aldım işte, taştır maştır. Harvey yardım istiyormuş. Bir elmasa 2250 para verecekmiş. Ben diyorum ki verelim, nasıl olsa bu elması her şekilde buluruz. Şu anda paraya çok ihtiyacımız var. O yüzden satalım. Ne olacak? Hatta böyle arada buzdolabına koyduğum bal kabaklarını, kavunlarını falan. Gerçi kavunların hepsini yedim de. Bal kabaklarını falan da satmayı düşünmüyor değilim yani. Al bakalım Harvey. Bir tane de hediye verelim. Buradan başka kimseye hediye vermek istemiyorum şu anda. Paramızı da alalım, okey. Şimdi nasıl olsa gece bunlar bu yıldız kaydı salonuna gelecekleri için ben diyorum ki önce bir balık tutalım. Satarız. Hatta şu an 12.952 paramız da var. Ben diyorum ki bununla şu tütsüleme makinesini alalım.
Neyle yapıyormuşuz? Kereste, deniz, nehir, mağara. Aa, bizde hiç mağara yok. Bir tane bile. Neyse birazcık burada balık tutayım, sonra mağaraya gidelim madem. Toplamda 2 tane tutabildim neyse ki. 2 tane tütsüleyici yapacağım eve gidince. Şimdi diyorum ilk başta bir Gus'ın yanına uğrayalım. Orada olanlara hediye verelim. Aa, cutscene girdi. Millet, bir kez daha özel bir olay için toplanmış bulunuyoruz. Çok sevdiğimiz bir dostumuz ender ziyaretlerinden birini gerçekleştiriyor. Kim? Bu dostumuz benim dünyaca ünlü <laughs> devasa omletim. Leziz dolma biberi, sulu domatesi, bol mantarı ve ekşi peyniriyle. Öyle bir anlattı ki canım çekti. Hiç böyle ekşi peynirli bir omlet düşünemiyorum açıkçası. Ben pek mantar da sevmem gerçi. Ellerine sağlık Gus. Müessesenin ikramı olduğundan tadı başka güzel. Pam sen de beleş mezar bulsan gireceksin bak o derece yani. Teşekkürler. Plum yumurtaları. Evet Marnie, kıskanıyorsun farkındayım, kıskanma. Şimdi hemen ametiste Emily'ye vereceğim. Acaba Gus yakut sever mi? Emin değilim, geri ver. Geri ver madem yakutumu. Şöyle 2 tane bira aldım. Biri Pem'e, biri de Shane'e. Aa, Pem'e verdim, doğru. Neyse Shane'e verelim. Yan tarafta da hiç kimse yok. Tamam, o zaman evimize gidelim artık. Şimdi benim üstümde mağarada balık tutmaktan o kadar çok çöp birikti ki. Ben diyorum ki hazır bu kadar çöp de varken biz 2 tane bir geri dönüşüm makinesi yapalım. 2 tane de tütsüleme makinesi yapalım. Şimdi tütsüleme makinelerini buraya koydum. Geri dönüşümleri de şimdilik nereye koysam, buraya koysam çok önümü kapatacak. Buraya koyalım ya şimdilik.
Tamam. Şimdi yanıma kömür de alıyorum. Hemen şu balıkları tütsüleyelim bakalım. Neyse şu tavuklar, şu tavuk mayonezle peyniri falan da alayım. Onları da yenileyim. Sonra uyuyalım. Ah, altın kazmamız da hazır. O zaman hemen çiftlikteki işleri halledip oradan kazmayı alıp oradan madene gideceğim. 1000 tane taş bulmamız lazım. Bugün de işim var gideceğim diye her şeyin olası tutmuş. Böyle olunca ben ne yapacağımı bilemiyorum. Böyle kal geliyor bana. Tamam, şimdi her şeyi topladım. Düşünün, mağaraya girdim. Oradaki mantarları bile hallettim. Şimdi şu eşyalarımı, fazlalık eşyalarımızı bırakalım. Yanımıza da enerji için birazcık yiyecek alalım. Sonra gidelim artık madene. Saat de 12.30 oldu ya. Neyse buluruz. Bugün en azından bir 150-200 yapsam. Yarın daha erken çıksam. Ne bileyim. Şimdi ben gene madenleri hızlandıracağım. Bu geri kalan gün 1000'i tamamlayana kadar her gün madene geleceğiz çünkü. Ben dedim yani şimdi madende bu kadar uğraşıyoruz. Bari hiç değilse elimizde gümüş yok. Gümüşün olduğu katlara geleyim de birazcık gümüş kasalım diye düşündüm. İlk gün toplamda 242 tane taş bulduk. Dün de bir tane solucandan çıkmıştı, 243. Bence biz kaçta girdik? 12-1 gibi girdik. Gayet iyi oldu ya. Bu şekilde giderse rahat rahat tamamlarız diye düşünüyorum ben. Şimdi hemen şu eşyaları bırakalım, üstümüzü bir boşaltalım. Bir tane saksıda çiçek çıktı ya. Yani bunu kristal meyveye koymamışız. Onu da ayıralım da hemen. Boşa gitmesin. Tamam, uyuyalım bakalım şimdi.
Hemen yine televizyona bakalım. Ruhlar bugün mutsuz. Ruhların mutsuz olması bana şu anda kötü bir şey gibi gelmiyor. Eğer her yerde daha fazla taş olacaksa benim için gayet okey bir durum. Bu fıçılar da bir türlü olmadı ya. Böyle şimdi bir tanesi var, bir tanesi yok, sinir oluyorum. Kızılcıklarımızı koyalım. Şu kurutucunun şeyini bulmam lazım ya yine. Tarifini. Bu ördekler ne zaman tüy verecek acaba? Şimdi ben yine mağaraya geldim. Bu mağaradaki büyük taşları çok seviyorum. Normalde hiç kırmıyorum da böyle bir görev olduğunda çok ele geliyor yani. Neyse bugün de bitirdik. Bugün de toplam 267 tane yaptık. Vallahi ruhlar mutlu olsa da aslında kafatası mağarasına gitsek bombalarla falan. Gümüş de kastım bayağı, bomba da yapabiliriz böylece. Benim bu chestleri de şu büyükleriyle değiştirmem lazım. Üşenmezsem onları da değiştirelim. Bu cüce tomarlarından da bir tane eksik kaldı bu arada. Sanırım mavisi mi? Kırmızısı mı? Yok, kırmızısı değil de mavisi sanırım. Neyse uyuyalım bakalım yine. Aa, bugün yağmur yağıyor. Erkenden gidelim. Belki bugün bitiririz bu arada. Yarın da etkinlik var. Ne etkinliğiydi bu, unuttum ya. Ha, ruhluk arifesi. Şu altın bal kabağı bulduğumuz. Tamam, bu ikisi de olduğu için aldım. Aynı gün üretilmeye devam edecekler yani bunlar. Şimdi şu olanları toplayayım. Bu enginarın tohumu yoktu değil mi ya? Karışık tohumdan çıktı bunlar. Bu arada bu ördekler de tüy vermedi bir türlü. Belli bir kalpten sonra mı veriyordu? Neyse bölümün sonlarına doğru bir gidelim. Halk evine eşyaları falan koyalım. Adam akıllı neyimiz eksik neyimiz değil onlara bir bakalım. Çünkü ben serayı gerçekten bitirmek istiyorum. Neyse şimdi başlayalım bakalım tekrardan. Hiç altınları toplamayacağım. Bir de birazcık daha şu yaratıkları falan da öldürmeyi sevdim. Yani genel olarak bu görevi sevdim. Bu neymiş? Aa, normal madende prizma mı?
Abi ya gerçekten ben şanslıyım. İnsanların arayıp arayıp da kafatası madeninde kendini parçaladığı, kendini uğruna parçaladığı prizma parçası benim normal madende löp diye önüme geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse, bir garip yani, ben anlamadım. Seviye 8 savaşma olduk. Balçıkça kuluçka makinesi yapmayacağım. Çünkü balçıkçalarla ilgilenmiyorum açıkçası. Bakalım. Ruhların bugün keyfi yerinde. O zaman bence finali kafatası mağarasıyla yaparız. <gasps> Bal kabaklarımız da olmuş. Ay, çok güzel görünüyorlar ya. Bu kış vallahi bol bol iridium da yapacağım. İridium fıskiye de yapacağım. Çünkü neden yapmayayım? O kadar iridium bulduk. Gerçekten bulduk yani. Fazla fazla. Kışın da bayağı bir kafatası mağarasına gideriz zaten. 100. 150. belki 200. katlara ineriz diye düşünüyorum. Gerçi kışın da bir şeyler ekip biteceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Yetişiriz herhalde. Şimdi bomba falan yapacağım. 105 tane gümüşle. Ne kadar bomba yapabiliyorsam yapacağım yani. Ya da hadi bu kadar yaptım. 36. Beni bu sayıda durduran neydi? Emin olun bilmiyorum ama yedekte gümüşte dursun dedim. Kendimce öyle bir düşünceye kapıldım yani. Yanıma gene yiyecek bir şeyler alacağım bir sürü. Şimdi durup dururken ölmeyelim de, bunu da istemem. Şimdi gidelim bakalım. Oh be, görev bitti. İçten içe yetiştiremeyeceğim diye bir korkum vardı. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Mutlu oldum yani. Ah, dinozorlu level. İnşallah dinozor yumurtası verirsin. Gerçi vermedi. Ne bir dinozor yumurtamız oldu, ne bir başka bir şey. Neyse, en azından görevi bitirdik diye düşünüp kendimi parçalamayacağım yani. Neyse, saat 21:20 oldu. Fazla da durmak istemedim.
O yüzden çıktım madenden. Şimdi eve gideceğim. Şu görevi tamamlamak beni açıkçası inanılmaz rahatlattı. Şimdi ödül biletimiz de var bir tane daha. O da bize 4 tane kavanoz verecekti herhalde. Daha ne olsun, reçelden yürüyüp gidiyoruz vallahi. Şimdilik elimde hiç kumaş falan tutmayacağım. Zaten koyun aldığımızda kumaş falan yapacağız ya. O yüzden şu anlık tutmak istemiyorum elimde. Tamam, şimdi festivale gidelim. Ben geldim. İnşallah bensiz çok eğlenmediniz burada. Neler varmış? Halı alacağım bir tane. Bir tane de şu korkuluğu alacağım. Çünkü dediğim gibi korkulukları bitirmeye çalışıyorum. Toplamaya çalışıyorum komple. Şimdi gidelim şu bal kabağını bulalım bir. Nereden gidiyorduk buna ya? Hiç hatırlamıyorum. Şu ellerden geçiyorduk galiba ilk başta. Bu kabine girebiliyor muyuz ya? Giremiyoruz. Fazla çekme Penny. Fazla bakma. Televizyon. Buna da bir şey yapılmıyor. Buradan nasıl gidecektik? Şu örümceklerin oradan geçecektik herhalde. Şuradan gizli bir geçiş vardı sanırım. Evet. Tamam. Şimdi buradan gidiyoruz. Ya Linus'la büyücüye bakın. Orada öyle uzakta duruyorlar ya. Görünmüyormuş. Çok üzülüyorum bu ikisine. Festivalleri falan hep uzaklardan izliyorlar ya. Neyse, bal kabak işkosu. Tamam, başka yapacak bir şey yok bu festivalde, bu şenlikte. Bunlar havalıysa ben onlarla dövüşüyorum Sebastian, biliyor musun? Gerçi hepsini öldürüyorum, ayıptır söylemesi ama. Gidelim bakalım evimize artık. Koskoca güz ayının son gününe geldik artık. İyi, enginar ezmesini de öğrendik. Ruhlar da kaygılı falan filan. Şaraplarımız da oldu sonunda. Bugün son gün. Bugün ne yapacağız? Şu samanları falan keseyim bari biraz.
Artık şunu kırabiliyor muyum? Aa, evet kırabiliyoruz artık. Kaç tane vereceğim? 10 tane. 10 tane iridium. 10 tane iridium için yılın başından beri orada yer işgal ediyorsun. 10 tane iridiumu ben tek girişte kafatası mağarasından bulabiliyorum. Dün hayvanlar çıkmadı ya. Yemlerini yemişler tabii doğal olarak. Tabii ben direkt o yemleri yerine koymasaydım da. Bu arada burada da alabileceğim herhangi bir şey yok. Bu sefer hiç beğenmedim getirdiklerini. Arabacı abla. Neyse. Onu ayırsaydım da, içinden tekrar alsaydım da bütün samanları tekrar içine biriktirseydim ya, ama işte salaklık bende. Otomatik toplayıcı 25.000. Şu an almayacağım onu. Ama çok yakında alacağım. Hem de 2 tane alacağım. Şimdi koyun ve domuzlarımızı alalım. Şimdi 3 tane domuz, 1 tane de koyun aldım. Zaten param da bitti. Koyunla domuzlar 16.000 olduğu için. Aa, keşke makas da alsaydım. Bir daha uğraşmazdım oraya gitmekle de, neyse. Şimdi şu ciyotları falan açtırayım. Ne bileyim. Gidecek bir şeyler varsa ilk başta ciyotları açtırayım. Halk evine gidecek eşyaları koyayım. Nar hariç. Narı bekletmeye devam edeceğim. Çünkü eğer başka bir meyve bulursak o zaman bilmiyorum, artık karar vereceğim ona. Şu anda kafam çok karıştı. Hayvan yığınına ördek yumurtasını koydum. Zanaatkara peyniri koydum. Aa, narı getirsem bu oluyormuş da. Bu keçi sütüyle yünü bekleyeceğim. Sonra getireceğim. Şimdiden hemen getirmeyeceğim yani. Şuraya bu meyveyi koydum. Bu da tamam. Sonra balıkçılık hala yalan oldu. Aa, bu değil miymiş bu ya? Bu kabuk, bu ne bendeki? Fosil. Of ya. Hayal kırıklığına uğradım. Ben belki olur sanmıştım. Yani o sanmıştım ya. Çok üzüldüm. Çünkü hala sahile gidip de aramıyorum onu. Patlaya patlaya ondan patlayacağız herhalde. Şu an bir kere daha maden yapmak istemiyorum büyücü. Teşekkür ederim. Şimdi şu bileti alalım buradan. 4 tane kavanozumuzu. Kışın para getirecek olan bu çünkü, ne yapayım. Şimdi de gidelim Clint'e.
Tamam. Hem müzeye bağışlanacakları bağışladım. Hem de işte Clint'ten gizem kutularından tohum falan filan çıktı. Bunları seraya ekeceğim. O yüzden şimdilik bunu chest'e koyacağım, bekleteceğim. Şimdi hemen üstümdeki fazlalıkları satacağım. Tamam. Cüce aygıtını satmadım çünkü cüce aygıtıyla şey yapacağım. Çiftlik bilgisayarı yapacağım. Pil ve işlenmiş kuvars. Pilimiz de var, işlenmiş kuvarsımız da var ama yeterli değil sanırım. Birazcık daha işleyelim kuvarstan. Şimdilik bunları buralara koydum ya. Bunların yerini ayarlayacağım da. Ya sadece böyle fıçı ve kavanoz için aslında birer şey Robin yapıyor ya, ismini unuttum. Ev gibi. Ondan yaptırabilirim. Ama tabii şu an değil. Şu an için onları daha böyle düz bir yere koymam lazım. Büyük ihtimalle bu hayvanların altına koyacağım onu. Çiftlik bilgisayarımızı yaptık. Şimdilik bunu da nereye? Nereye? Ay nereye koyacağım bulamadım ya. Neyse buraya koydum. İyi. Güzel bu arada. Dursun burada. Ne zararı var bize? Şimdi şu chestleri birazcık boşaltmak adına bu sapandır, gereksiz kılıçlardır falan filan onları satmaya geldim. Giymediğim ayakkabılar falan filan. Gerçi bir tane komodin alıp da onun içine de koyabilirdim ayakkabıları falan da. Nasıl olsa istediğimde buradan alırım tekrardan. Ya bu galaksi çekicini seviyorum. Çok güzel vuruyor ama çok yavaş ya. Ben öyle yavaş silahla yapamıyorum yani. Bana gösterecek bir şey olduğunda gel diyor. Ne mesela? En yakında bitecek olan ne var? Taş yengeci olabilir. Biberex ne ya? Neyse o zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde kış ayına girmiş olacağız. Ufak ufak etrafı düzenleriz. Yani yeni yıla hazır hale getiririz. Birazcık süslemek istiyorum artık çiftliğimi. Böyle çok sıkıldım çünkü. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bir sonraki videodan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.